Şimdi günün yıldızı geliyor arkadaşlar. Herhalde hepimiz hemfikiriz bu konuda.
Merakla bekliyoruz.
Burma baklava mıydı, burgu baklava mıydı?
El açması.
El açması tabii ki.
El açması burma baklava.
Burma baklava, oklava baklavası da denir.
Umarım onu yapabilmişsinizdir.
Efendim?
Umarım onu yapabilmiştir. Ya bu kadar hatalı, evet bu kadar hatalı yemeklerden sonra inşallah.
İçerideydi, ben gördüm. Yapmış ama nasıl yapmış onu göreceğiz tabii. Bence menünün en çarpıcı parçası diye düşünüyorum.
El emeği olması tabii olayı vurguluyor.
Önemli.
Evet, önemli.
Zaten dün sen bahsetmiştin sanırım bir baklavadan, değil mi?
Evet evet Ömer Bey söylemiştim.
Ha, bir baklava olsaydı falan diye.
Ömer Bey bir ah olsaydı.
Spoiler'ı vermişti dün Ömer Bey'e.
Bakalım. Yani hevesiniz kalmış, kendiniz yapmışsınız. Umarım güzel güzel yeriz.
İnşallah.
Alabilir miyim salatayı? Salata gelsin.
Baklava olsaydı yedi.
E ben alsaydım size o zaman yani.
Baklava olsaydı yedi.
Yani siz gelen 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 şeye göre mi puan veriyorsunuz?
Gerçekten yani verilmemesi gereken bir puanı aldınız. Ben öyle düşünüyorum. Yani ben gerçekten verilmemesi gereken bir puanı aldınız. O yüzden şanslısınız.
Verilmemesi gereken bir puanı aldım diye değil.
Evet, şanslısınız bence.
Bence hak etmediğim bir puanı
Şencan Hanım, siz bana takıldınız da artık yani
Şanslısınız.
verdiniz diye düşünmenizi tavsiye ederim.
biz size ne galiba benim verdiğim puanlardan ya.
Çünkü sizin bunu vurgulamanız lazım. Sizin bunu düşünmeniz
Ya bir çıkın bir
Göreceğiz puanlarda.
lazım yani.
bir salın beni artık, beni bir salın bence Şencan Hanım.
Sizin gününüz.
Niye salsın, sen
Sizin
Dünden
yarışıyorsun.
gününüz.
dünden beri verdiğim puanlara kafayı bu akşam uyumamış o.
Evet, pişman olacaksınız Hasret Hanım.
O bu akşam pişman olacaksın günün birinde.
Olacaksınız.
Yani hiç
Neden pişman olsun? Ömer Bey de ona yüksek verecek. Bitti.
Siz neden böyle bir e, mobbing yapıyorsunuz? Ben anlamış değilim ya.
Mobbing.
Ben kesinlikle bu söylediğimin de çıkacağına inanıyorum.
Şimdi bakın şöyle söyleyeyim.
Buyurun.
Yani benim puan verme durumum Hasret Hanım bana verdiği puana göre mi olacak diye düşünüyorsunuz?
Hayır Ömer Bey, şuna göre olacak.
Olmamalı zaten de.
Kötü yorum ardından hiçbir şey beğenmedikten sonra eğer yüksek puan veriyorsan ben buna ay kıyamam ya, yazmış yapamamış, iyi niyet besleyemem ben buna.
Neye göre? Ben beğendiklerime zaten veririm, beğenmediklerime vermem. Yani bunu siz sorgulayamazsınız ve bu masada kimseyi baskı altına almayın sakın.
Ben Hasret Hanım için söylüyorum. Sorgularım. Ben sorgularım.
Dilanay Hanım Ömer Bey'i etkilemeye çalışıyor puanlarıyla.
Tabii ki sen bana onu verdin, ben de sana onu vereyim programı değil.
Yani
Böyle olmamalı.
Ömer Bey'in adaleti burada Hasret Hanım'a belli olacak bugün.
kesinlikle değil.
Ee, Şen, e, Dilanay Hanım, daha önümüzde dört gün var.
Efendim? Evet var.
Önümüzdeki menüler nasıl çıkıyor? Size baktıkça post çıkacağını bildiğim için ben bu kadar emeği de boşa götüremem.
Fos mu?
Evet.
Senin benim mi fos çıkacakmış?
Hepsinin.
Yani bir şey söyle.
Hepsinin.
Evet evet.
Hasret Hanım bence siz e, gene söylüyorum, siz gün, gününüzü oynadınız ve ondan da ziyade e, Ömer Hanım,
Ömer Hanım mı?
bakın o kadar sinirleniyorum ki gerçekten çok.
Sakin olun, buradayız, bir yere gitmiyoruz.
Dili sürçtü.
Su alabilir miyim?
Hasret Hanım, Hasret Hanım.
Hatta sen buz dolu bir buz dolu bir kova varsa
Bayılacağım.
Çok özür dilerim, gerçekten böyle bir şey söylemek istemezdim.
Ömer'e ver. Yok, estağfurullah, olur olur. Ağzından dil
Ben
Evet.
sürçmesi.
puanınızı da bir dil sürçmesi olarak görüyorum artık o zaman.
Aa, el
Yok, çok eminim.
Evet.
sürçmesi.
Elimi vicdanıma
El sürçmesi diyelim ona da.
Kaç vermiştin sen?
koydum. Gece uyurken de güzel yattım.
beş puan verdi bana.
Ha, beş.
beş puan.
Ben e, hem Şencan'ın Hanım için hem de e, Dilan Hanım için bunu söylüyorum.
İnşallah.
Fırat Bey için de söylüyorum. Hakkıyla o menüyü çıkarsınlar. Gerçekten ben puanını veririm. Ben buraya onun için gelmişim.
Bizim de düşüncemiz bu yöndeydi. Yani ben kendi adıma söyleyeyim.
E yani e bugün için de aynı şey geçerli ama ben sizden aynısını görmedim.
Benim düşüncem böyleydi. Bak herkesin günü için böyle.
Bakın sizden aynısını görmedim.
Eğer yapıp yazmak bir şey ifade etmiyor.
Allah, verdiğim puana göre yapıyorsun.
Yazabildiğinizi yapmanız gerekiyor.
Şimdi ben sizden aynısını görmesem de adaletli olacağımdan emin olabilirsiniz ikiniz de.
İcraat yok Ömer Bey. Evet. İnşallah, inşallah. Zaten Hasret Hanım'dan çok ümitliyim. Yani dünkü menüye o puanı
Bir şey söyleyeyim
Bakacağız.
verdiyse ben de zorlu şeyler yazayım da bari sadece ay yazmış kız zahmet etmiş diye yüksek puan verin.
mi?
O şekilde hallederiz.
Döşe mantı de, iç, içli köfte de yaz.
Emek.
Yazmak yeterli bu yarışmada.
Ama öncesinde belirlediniz menülerinizi, merak evet. ediyorum. Ama en çok Fırat'ın menüsünü merak ediyorum.
Ot tavuk.
Evet.
The champ is here. Şampiyon burada zaten.
Diyorsun. Göreceğiz.
Önümüze protein tozu getirmezse mutlu olurum.
<laughs>
Evet, bir de yanında süt.
Yani.
Valla o şu anda size şöyle bir şey söyleyeyim. Sizin menünüzden daha iyi, yine de daha iyi.
Bir de Zuhal Hanım böcek falan yiyorum falan dedi ya, böcek falan.
Aa. Ya yo, aman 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 girmeyelim oralara.
Allah korusun yani.
Şimdi Zuhal Hanım, ben
Korkmaya başladım ben.
Japonya'dan gelmiş ben. İki
Ya çok
Buna bir
hafta.
iddialısın Fırat Bey.
Vay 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 vay.
Hakikaten çok iddialısın.
fıstık falan
Çok
Onlar böcek yiyor,
dökmeyecek misin?
merak ediyorum.
sen yemiyorsun.
Bir karavidalı spagetti falan mesela gelebilir değil mi?
Ya Zuhal Hanım, bunlar konuşuyor, ben sadece izliyorum. Neden biliyor musunuz? Zaten birinci olacağım biliyorum.
Hasret Hanım buna bir böyle e, Antep fıstığı falan dökmeyecek miyiz?
Antep fıstığı demedim ama menümde. Yok,
Yani sunuma geçiyor ya o da.
Niye döksün ya? Hayır.
Ha, gerek duymadınız.
Cevizli baklava da gerek olmuyor. Bu baklavaya öyle bir şeye gerek yok.
Benim diyet yapmama saygı duymuş galiba. O yüzden bana yarım porsiyon getirmiş. Teşekkür ediyorum.
ya değiştirebiliriz. Hiç sıkıntı yok.
Yok, sorun değil.
Alın benimkinizi.
Yok yok, yiyemem zaten o kadar.
Tamam.
Şimdi senede bir gelenekselleşen bir haber çıkıyor benimle ilgili. Söyleyeceğim, söyleyeceğim, unutuyorum. Her sene yapıyorlar bu haberi. Efendim ben çörek otu yağı ile otuz beş kilo vermişim.
Aa.
Tövbeler tövbesi, öyle bir şey yok, yalan. Ben zaten yani beş senedir aynı kilodayım. bir iki kilo oynar yukarı aşağı. Yani bu nereden çıkıyor? Oturup da kim bunu hazırlıyor masa başında? Bir de tavsiye vermişim, bir de sırrımmış. Sakın bunlara kanmayın. İnsanları kandırıyorlar, ona üzülüyorum. Yani çörek otu yağıyla otuz beş kilo verilmez zaten. Keşke öyle bir şey olsaydı ama öyle bir şey yok.
Su getirmeyeyim mi?
Yani zaten böyle eğer e, çok da mantığınıza uymayan bir şeyle karşılaşırsanız bilin ki o yanlıştır. Onun için böyle ünlülerin zayıflama sırları, evet. O çörek otu yağıyla verdi, öbürü bamya otuyla verdi, biri bilmem ne yağ falan, öyle bir şey yok. E, benim öyle bir durumum da yok. Ben zaten dediğim gibi beş senedir aynı kilodayım, bir değişiklik de yok. iki üç kilo oynar dediğim gibi.
Maşallahınız var.
Hayır sağ ol, onda önemli değil. İnsanlara böyle saçma sapan şeylerle gitmeyin yani.
Su isteyen var mı?
Lütfen.
Ondan sonra millet bana mesaj atıyor. Çörek otu yağıyla vermişsiniz. Ben de şey alayım mı falan D M'den yazıyor. Sakın sakın hiç öyle şeylere girmeyin. Öyle diyetti, şey aman haptı, yağydı, fırttı, zırttı, çaydı öyle şeyler olmaz.
Ya bir profesyonel için de olması diye.
Porsiyonu azaltacaksınız.
Su alabilir miyim?
Yağ yakımını, kalori yakımını hızlandıracaksınız.
Evet, kesinlikle.
Yediğinizin iki katı da hareket etmeniz lazım değil mi hocam? Burada personal trainer
Kesinlikle katılıyorum.
Evet, profesyonel olduğun tek nokta olan bu konuda yorum yapabilirsin.
var yani.
Oo, bari onu kabul ediyorsunuz. Yani ben profesyonel olduğum bir konuyu kabul etmiş bulunmanız.
Onu bilmiyoruz. Eğitim aldın mı sen?
Tahmin ediyorum diyelim. Kabul etmiyorum da.
Vallahi Zuhal Hanım eğitimi geçin.
Beden eğitimi, spor antrenörlüğü ile ilgili falan bir... Niye geçeyim? Direkt onu soruyorum.
Ya şimdi şöyle sorayım ama şimdi e, şimdi şöyle düşünmeniz lazım. Bazı eğitim alan hocalarımız var bu ülkede.
Ben sana onu sormuyorum. Sen spor konusunda herhangi bir eğitim aldın mı?
Benim bir sene profesyonel koçum vardı. Ben yarışma dönemine gireceğim zaman bir sene profesyonel eğitim almışım işte.
Fırat'cığım sen eğitim, sen eğitim aldın mı? Bir belgen, sertifikan,
Herhangi bir...
Bardağınızı alayım.
diploman var mı?
Hayır, gerek duymuyorum.
Tamam. Ha gerek duymuyorsun. Niye?
Gerek duymuyorum. Zaten çoğusundan daha çok biliyorum.
Ya seni seni çalıştıracak insanın eğitim alması lazım zaten. Sen de anladığım kadarıyla kimseyi çalıştırmıyorsun zaten.
Doğru.
E tamam, orada bir sıkıntı yok.
Zuhal Hanım, Fırat Bey'de şey var. Çok yemek yediği için güzel yemek yedi, yaptığını düşünüyor. Çok spor yaptığı için de iyi bir eğitimci olduğunu düşünüyor. Gerçekten harika.
Peki. Eğitimci olduğunu düşünmüyormuş zaten de. Gerek duymuyormuş.
Yok, öyle bir şey demedim.
İhtiyaç duymuyor.
Öyle bir şey demedim. Hayır, öyle bir şey demedim.
Peki. Ee, hadi bakalım Şencan, senden alalım ilk tatlı yorumunu.
Ee, çözemediğim bir şerbette bir tat var. Yani böyle e, nasıl diyeyim ben size?
Limon koymuştur belki ondan mı?
Limon.
Yok, limonun tadında farklı bir şey.
Şeker. Şeker, su, limon.
Yani bilmiyorum ama o ta- tadı bana çok böyle bir farklı bir tat geliyor ama hatta iki üç kere yedim
Vallahi kameralarda sonra izlersiniz içinde ne var diye.
Bir saniye hemen bir virgül koyalım.
ki.
Böyle garip bir tat alan var mı şerbetten?
Aa.
Öyle mi?
Evet.
Şerbet e, tam erimemiş gibi böyle.
Tereyağı var bu arada.
Evet, yani
Şerbet tam erimemiş.
Tam bana bildiğiniz şey şekerin o pütürtüsü geliyor.
Buyur.
Şekerin pütürtüsü geliyor.
Geliyor.
Müthişsiniz.
şerbette bir farklı bir tat var.
Evet müthiş.
Yani gerçekten iki üç kere e,
Ben almadım farklı.
Hayır.
aldığım
Tereyağı
Sen aldın mı?
çatalla acaba hani acaba ben mi öyle
sadece. Hayır. Bence, bence
İşte ben de onun için soruyorum.
hissedebiliyorum diye. Evet, iki üç kere de yedim.
siz öyle hissediyorsunuz.
Bir daha tadarım.
Fırat almadım diyor öyle bir tat.
Ya ben e,
Ben almadım öyle bir tat.
Ben de almadım.
bilmiyorum.
Ömer de almamış.
Ben şerbetinde diyorum.
Var mı baklavan arkada?
Var.
Tamam.
Yani
Yediler.
Ekip arkadaşlarımdan tadım
şekerleme o...
Aha.
ustaları var burada.
Tattılar.
Bir tatsınlar bakayım. Ben garip bir tat almadım.
Ee,
Bak geçenlerde bir midye baklava yaptı bir yarışmacı. Yani çok üzüldük. O da aynı şeyi söyledi. Ya da almış o sonradan yani böyle bir su klor tadı aldık. E, fındığından mı artık kullan, şerbeti su yani hala onu çözemedik.
Hayır.
Çok enteresan bir tattı. Orada ben de katıldım yorumculara,
Şey suyu kullandım. Hayır, hayır, normal.
Evet.
e, yarışmacılara ama burada öyle bir şey ben almadım.
Damacana suyu. Hayır.
Yok, kesinlikle.
Damacana suyu kullandım bir de yani. Şey musluktan kullanmadım yani hani.
E, tabii ki iyi su kullanacağım. Şer. Peki hamuru nasıl, açımı?
hamuru güzel. Yani evet, e, çıtırlığı güzel.
Hamuru güzel.
İçindeki e, ceviz oranı da güzel.
Evet.
Yani beğendim. Yalnızca ben şerbetinde biraz böyle farklı bir tat aldım ama hani çözmeye çalışıyorum.
Allah Allah. Bir de arkadaşım. Biz alamadık.
Belki arkadaşlar yorum yapana kadar ben o yo- şeyi çözebilirim.
Tamam, çözersin. Fırat, senden alayım
Bir tatsın.
Aynen.
baklava yorumunu canım.
Zaten şöyle bir şey söyleyeyim. Kendisinin yapabildiği en başarılı kesinlikle bu diyebilirim.
Bu menüde tatlı mı olmuş?
Kesinlikle, kesinlikle. Tatlısı her şeyini geçmiştir. Net söyleyebilirim bunu.
Ne güzel.
Ee, ve her şeyi yetiştiremeyen Ömer Bey eminim ki
E yani.
Yetiştiremeyen mi? Eksik menüyle mi geldim?
yani gelmenize gerek yok.
Bir şuur kaybı mı yaşıyorsun acaba?
on dakika çiğ köfteyle zaten uğraştığın için ben de yetiştiririm o zaman. Çiğ köfteyi tamam.
Belki kendime on dakikada güvendiğim için yoğurdum. Yeterli olacağını zannettim.
İyi.
Ben bence olmamış kesinlikle.
Peki. Dilenay?
Ee, dün gün sonu tatlıyla şaşırmıştım. Şimdi gene şaşırdım çünkü e, Hasret Hanım'a bu konuda güvenmiştim. İçi bakın çok hamurlaşmış.
İçi hamurlaşmış.
Aa, neresi hamur ya?
Evet bakın.
Hamur ya yapmayın Allah
Bakın.
Yok ya, hamur mamur
aşkına ya.
Şöyle
değil.
Hamur.
göstereyim mi lütfen Zuhal Hanım?
Şerbetini mi çekmemiş diyorsun?
Şer...
Bakın.
Hamur değil.
İçindeki beyaz tarafı görebiliyor musunuz?
Hamur var mı?
Ha işte şerbetini mi çekmemiş acaba?
Şer... Şerbetini çekmemiş olabilir gibi.
Ya da şey çok kalın gelmiş olabilir.
Neresi neresi ya?
Vallahi çıtır çıtır, kalın da değil, incecik açmış kadın.
Aynen.
Dış
Lütfen.
Ha ama şerbetini orta katına çok çekmemişse o ayrı.
e, şöyle söyleyeyim, bakın mesela köşe köşe kısımlarından yediğinizde lezzetli ama artık iç tarafa girdiğinizde böyle bir un hamur görüntüsü alıyor.
Un hamur olamaz, şerbetini çekmemiştir.
Olabilir. Bakın nasıl olabilir? Gelin görün. Martı.
Şerbetini çekmemiş
Şerbetini
Hı hı, olabilir.
olabilir.
çekmemiştir.
Ama hamur kalmamış.
Hamur kalmamış çünkü bayağı pişti çünkü.
Şerbetinden o tadı hani dediğim gibi böyle şekerimsi bir tadı aldım. O pütürtü ağzıma geldi.
Allah Allah.
Ama onun dışında çok kötü mü derseniz çok kötü değil.
Afiyet olsun.
Sen nasıl buldun Ömer?
Ben beğendim.
Vallahi ben de beğendim.
Şimdi şöyle.
Gayet güzel olmuş. Çıtır çıtır.
El yapımı, evet, el yapımı olduğu için o kıtırlığı bekliyordum açıkçası.
Değil mi? Bir hıyır hıyır onu tutturmuş.
O kıtırlığı, evet, böyle bir e, el ev yapımı olduğu belli olsun diye o kıtırlığı bekliyordum ve onu yakalamışsınız. Şeker oranı da gayet iyi, başarılı. Hamur pişmesi falan da bir sıkıntısı yok. Ben lezzetini de beğendim Zuhal Hanım.
Bence de güzel.
Bence başarılı olmuş.
Evet.
Tebrik ediyorum, elinize sağlık.
Afiyet olsun.
Eline sağlık diyelim. Bugün için sana şimdi puanlar geliyor. Hazır mısın?
Çok teşekkür ederim. Hazırım.
Hadi bakalım buyurun.